27 Ocak 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Göğüs ben. Bu sabah sizlere Conscious Life News web sitesinin 5 Mart 2019 tarih ve ruhsal aydınlanma yaşadığınıza dair 7 işaret başlıklı haberini paylaşmak istiyorum. Haber başlığı olan ruhsal uyanış ya da aydınlanma, bilinçte gerçekleşen ani bir genişleme veya değişimdir. Kısacası bilincin evrimidir. Ruhsal aydınlanma pek çok cepheden zorlayıcı olabilir. Bir ruhsal uyanış başta kulağa hoş gelebilir. Ancak o aslında sizi ilerlemeniz ve yaşamınızı evrimleştirmeniz için mücadele içine sokacaktır. Birkaç kötü gün ve gece geçirmeden ve hayat hakkında düşünmeden de yaşamınızda ilerleyemezsiniz. Bu da genellikle hayatınızda bir takım dönüm noktalarına geldiğinizde olur bitirmeye çalıştığınız sizi kirleten bir ilişki içinde olabilirsiniz. Nefret edip ayrılmak istediğiniz, gelecek vaat etmeyen bir işiniz olabilir. Ya da sadece birkaç kötü alışkanlıktan kurtulmanız gerekiyor olabilir. Ruhsal aydınlanma size bu mücadeleler içinden geçecek gücü verecektir. Peki ama şu anda böyle bir şeyin içinde olduğunuzu nereden bileceksiniz? 1. Dedikoduya tahammülünüz yoktur. Artık hayatlarına sürekli daha fazla dram ve dedikodu getiren insanlarla uğraşmadığınızı fark etmeye başlarsınız. Diğer insanlarla bu tip konuşmalara girmekten kaçınmaya başlar, artık bunları aştığınızı düşünürsünüz. 2. Odağınızı kaybetmiş gibi hissedersiniz. Hiçbir şeye odaklanamadığınız zamanlar olur. Ne kadar denerseniz deneyin, sadece önemli şeyler değil herhangi bir şeye odaklanmakta da ciddi zorluk çekersiniz. 3. Hayat kararlarınızı sorgulamaya başlarsınız. Şimdi de tüm hayatınızı sorgulamaya başlarsınız. Hayatınızdaki insanlarla ilgili verdiğiniz kararları, arkadaşlarınızı, ailenizi ve partnerinizi sorgularsınız. Bu insanların hayatınıza olumlu ve esin veren katkıları olmuş mudur? Peki ya olmadıysa, daha sağlıklı alternatifler aradınız mı? Negatif arkadaş ve aile üyeleriyle ilişkiyi kesmek işe yaramaya başlayabilir. İşinizi ve bu işin sizin için doğru olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. 4. Yalnız kalmayı tercih edersiniz. Sürekli kendinizle baş başa vakit geçirmenin yolunu ararsınız. Çünkü bu ruhunuzu besler ve kendinize tekrar bütün hissetmenize sağlar. Bu zamanda çevrenizle fazla haşır neşir olmayı tercih etmezsiniz. 5. Sezgileriniz her zamankinden daha yükselmiştir. Paranoya gibi düşünebilirsiniz belki ama bu aslında güçlenen sezgilerdir. İnsanlar hakkındaki hisleriniz doğrudur. Ve sezgileriniz size toksik kişilerle, alışkanlıklarla ya da işinizle ilgili bir şeyler yapmanız gerektiğini söyler. 6. Hayatınız daha fırtınalı bir hal almıştır. Hayat artık sakin değildir. Her şeyin parçalanıp yıkılmaya başladığını ve daha hararetli hale geldiğini fark edeceksiniz. Düzeniniz bozulmuş, yaşam programınız yıkılmıştır. 7. Normalsiz gibi hissetmezsiniz. Son olarak sanki kendinizi kendiniz gibi hissetmezsiniz. Bir başkasının gözünden kendinize bakıyormuş gibi hissedersiniz. Tabii ki öyle değil. Bunlar sizin gözleriniz. Zihninizle asıl varlığınız ayrışıyor ve size dışarıdan bir perspektif katıyor. Merak etmeyin. Bu duygular sonsuza kadar sürmeyecek. Tek yapmanız gereken sezgilerinize ve düşlerinize güvenmek. Böylece hayatınızın bu belirsiz ve fırtınalı döneminden başarıyla çıkacaksınız. Kendinize zaman ayırmaya, sabırlı olmaya gayret edin. Kararlar almadan önce tüm olasılıkları gözden geçirmeyi unutmayın ve bu süreçten sakınılamayacağını ama ömür boyu da sürmeyeceğini hatırlayın. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.